Merhaba arkadaşlar. Malumunuz e, koronavirüsten dolayı bir ara verdik okula. E, şahsım ve kurumumuz adına sizleri yalnız bırakmak, bırakmamak için böyle bir e, video hazırlama e, gereği hissettik. E, hepinizden evde kalmanızı ve bu e, krizi fırsata değer, dönüştürmenizi istiyoruz inşallah. Evde kalıp tekrarlarımızı yapıp konularımızı çalışmayı e, devam ettirelim. Bizlerin de size bir küçük katkısı olsun diye bu videoyu çekme ihtiyacı hissettik. Bugün sizlere T Y T konularından, yay dalgalarından biraz bahsedeceğiz. Daha önceki temel dalga bilgisi girişinde bahsettiğimiz dalgaların temel özelliklerinde işte hızını, dalga boyunu, frekansını öğrenmiştik. Bunlar arasındaki ilişkiyi. Bunun özelinde ise yay dalgaları nedir? Nasıl oluşur? Nasıl yayılır? Nasıl iletilir? Yansıması nasıldır? Bununla alakalı bir dersimiz olacak bugün. Şimdi atmanın tanımıyla başlıyoruz. Atma nedir? Esnek bir yayda oluşturulan en küçük titreşime atma diyoruz arkadaşlar. Esnek bir yayda oluşturulan en küçük titreşime atma diyoruz. Yani yayın birim e, kütlesine atma diyoruz. Atma yay üzerinde hareket ederken arkadaşlar şu önemli. Atma hareket ederken ortam iletilmez, enerji iletilir diyoruz. Atma hareket ederken ortam iletilmez, enerji iletilir. Hatta bunu gösterme adına şöyle bir şey yapılır. Yayın üzerine mesela bir kurdele bağlanılır. Yay üzerinde atma iler, ilerlerken kurdelenin sağa sola değil de yukarı aşağı hareket ettiğini görürüz sadece. Bu da bize atma hareket ederken ortamın değil de enerjinin iletildiğini gösterir. Peki atmada, atmanın oluşmasında neler etkilidir? Esnek bir yay arkadaşlar F kuvvetiyle gerdirip bu yayın ucuna şu şekilde bir kırbaç hareketi yukarı doğru yaptığımızda bu yay üzerinde baş yukarı diye tabir edilen bir atma meydana gelecektir. Burada atmanın hızı arkadaşlar nelere bağlı diye sorduğumuzda atmanın hızı kök içerisinde yayı geren kuvvetin yayın kalınlığına oranı şeklinde ifade edilir. Burada paydada gördüğümüz mü harfi, mü harfi yayın kütlesinin yayın uzunluğuna oranına eşittir. Biz buna kısacası yayın kalınlığı diyoruz. Yayın kalınlığı diyoruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi atmanın hızı yayı geren kuvvetle doğru orantılı iken yayın kalınlığı ile ters orantılı olmuş oluyor. Biz burada şu yorumu yapabiliriz. Aynı kuvvetin gerdiği bir yayda ilerleyen atma için ince yaydaki atmanın hızı kalın yaydaki atmanın hızından büyük olacaktır. Aynı şekilde şunu da ifade edebiliriz. X diye tabir ettiğimiz burada atmanın genişliği, X atmanın genişliği, genişlik. Genişlikle de arkadaşlar atmanın kalınlığı yine ters orantılı. Yani atma ince yaydayken genişliği daha büyük, kalın yaydayken genişliği daha küçük olacaktır. Ee, bir de ne vardı arkadaşlar? Daha önce temel dalga bilgisinde gördüğümüz frekans olayı vardı. Frekans kesinlikle ortama bağlı değildi. Dolayısıyla frekans atma ister ince yayda olsun, ister kalın yayda olsun, her ikisi durumda da frekans aynı kalacaktır. Birbirine eşit olacaktır. Çünkü bilgimiz neydi? Frekans ortama bağlı değil, kaynağa bağlıdır demiştik. Daha önceki bilgilerimizden bunu biliyorduk. Dolayısıyla ince ve kalın yayda e, atmanın frekansı ne yapmayacak arkadaşlar? Değişmeyecek. Peki burada Y ile belirtilen ifade ne? Y'ye biz arkadaşlar atmanın genliği diyoruz. Genlik, bunu e, mekanik dalgalarda daha önce söylemiştik. Mekanik dalgalarda genlik enerji ile doğru orantılıydı. Atmanın taşıdığı enerjiyi gösteriyor genlik. Burada genlik aslında e, yani formülde yer almayan bir ifade genlik. Formüllerde yer almıyor. Dalgalarla ilgili verdiğimiz formül şuydu. V eşittir frekansla dalga boyunun çarpımıydı dalgalarda verdiğimiz formül. Burada genlik ifadesi tamamen ilk atmanın oluşturulduğunda atmaya verilen, yaya verilen enerjiyle ilgili bir ifade arkadaşlar genlik. Evet. Esnek bir yayda oluşturulan atmanın arkadaşlar tanımı bu şekilde. Devam edelim. Şimdi bu atma ilerlerken biliyorsunuz yay dalgaları enine dalgalar demiştik daha önce. Enine dalganın tanımı neydi? Yayılma doğrultusu, titreşim doğrultusuna dik olan dalgalara enine dalga diyorduk. Yani yay üzerinde yayılan bir atmanın üzerindeki arkadaşlar noktalar yukarı aşağı düşey doğrultuda ne yapacaktır? Titreşecektir. Size sorularda bazen bu sorulabilir. Atmanın yönü verilip herhangi üzerindeki bir noktanın titreşim yönü sorulabilir. Veyahut da titreşim yönü verilip atmanın hangi yönde ilerlediği de bize sorulabilir. Şimdi baş yukarı diye tabir ettiğimiz bir atma eğer sağ tarafa doğru ilerliyorsa atmanın üzerindeki sağ tarafta kalan noktalar yukarı doğru titreşmelidir. Yukarı yönde titreşmelidir. Solda kalan noktalar ise aşağı yönde titreşmelidir arkadaşlar. Burada şu kuralımız var. Atmanın hareket oku üzerindeki okla titreşim oklarının birbirine bakıyor olması lazım. Biz buna kafa kafaya diyoruz.
Kafa kafaya vermeliler. Aynı şekilde atmanın hareket okunun üzerindeki başlangıç noktası, biz ona ayak dersek, titreşim oklarının başlangıç noktalarda birbirine bakmalı arkadaşlar. Biz de buna ayak ayağı diyoruz. Ayaklar birbirine bakmalı. Ayak ayağı. Eğer kafayla ayak birbirine bakıyorsa yanlış yapmışız demektir titreşim yönünü. Ee, buna dikkat etmemiz lazım. Tekrar söyleyelim. Hareket okunun üzerindeki e, kafa tabir ettiğimiz okla titreşim oklarının, yani titreşim kafalarının birbirine bakıyor olması lazım. Yine hareket okunun başlangıç noktasına ayak dersek titreşim oklarının ayaklarının birbirine bakıyor olması lazım. Burada atmanın tam ortası. Atmanın tam ortası daima denge konumuna doğru titreşir arkadaşlar. Denge konumuna doğru titreşir orta nokta. Mesela baş aşağı bir atmadan, baş aşağı bir atmadan e, hareketle bunu yapalım. Ne yapacak arkadaşlar? Hareket okunun kafası sağda. O zaman atmanın sağ tarafındaki noktalar aşağı doğru titreşmeli ki titreşim oklarının kafalarıyla hareket okunun kafası birbirine baksın. Yine sol taraftaki noktalar yukarı doğru titreşmeli. Bakın ayaklar ayaklara bakmalı. Yine atmanın tam ortası denge konumuna, yani şu atmanın tam orta noktasına doğru titreşmeli diyoruz. Orta nokta denge konumuna doğru titreşmeli. Yine baş yukarı bir atma, baş yukarı bir atma sola doğru gidiyorsa soldaki noktalar nereye titreşmeli arkadaşlar? Yukarı doğru titreşmeli ki kafa kafaya denk gelsinler. Sağ taraftaki noktalarda aşağı doğru titreşsin. Buradaki ayaklar birbirine baksın. Yine atmanın ortası denge konumuna aşağı doğru titreşecek. Burada da aynı. Sağ taraftaki noktalar aşağı doğru titreşsin ki kafalar birbirine baksın. Sol taraftakiler de yukarı doğru. Ayaklar birbirine baksın. Aynı şekilde orta nokta denge konumuna doğru ne yapmalı? Titreşmeli arkadaşlar. Evet. Atmanın yönünü bu şekilde belirliyoruz. Devamında ise arkadaşlar bir atma engelden nasıl yansır, nasıl yansıtılır? Ee, bunu inceleyeceğiz. Şimdi engelden yansımayı iki şekilde inceliyoruz arkadaşlar. Serbest uçlu engelden yansıma öncelikle. Şu yıldızla gösterdiğimiz kural bir kere genel bir kural. Önce gelen önce yansır kuralı. Atmanın hangi noktası önce gelmişse o noktası ne yapacaktır? Önce yansıyacaktır. Önce gelen önce yansır kuralı. Şimdi bizim yuvarlak bir atmamız var. Simetrik bir atmamız. Serbest uçlu engel halka şeklinde, içi boş halka şeklinde gösteriliyor. Serbest uçlu engelden yansımada arkadaşlar temel kural şudur. Yansıyan ters dönmez. Yansıyan Ters dönmez. Serbest uçta. Şimdi bu mantığa göre şu yuvarlak atmayı engelden yansıttığımız zaman ters dönmeden yansıtacağız. Bu geleni ise bu da yansıyanı. Yansıyan. Evet. Yansıma olayında arkadaşlar atmanın hızı, genişliği ve genliği ne yapmaz? Değişmez. Atmanın hızı, genişliği ve genliği ne yapmaz? Değişmez. Bunu aynen düzlem aynada yansıyan ışığın renginin, hızının ve şiddetinin değişmemesine benzetebiliriz. Dik üçgen şeklinde gönderilmiş bir atma görüyoruz. Bir kenarı dik, diğer kenarı açılı. Arkadaşlar bunu yansıtırken şöyle yapacağız. Önce gelen önce yansır demiştik ya. Önce gelen hangi kenar? Dik kenar. O zaman önce yansıyan da dik kenar olacak. Bunun yansıyan arkadaşlar bakın şöyle çizilecek. Bu atmanın yansıyanı bu şekilde çizilmiş olacak. Bakın dikkat edin. Dik kenar önce gelmişti. Yansıdıktan sonra sola doğru giderken dik kenar hala önce yansımış ve önde gidiyor. Bu sefer baş aşağı bir atmayı göndermişiz. Baş aşağı atmada dik kenar geriden geliyor, açılı kenar önden geliyor. Bunu yansıtırken yine ters döndürmüyoruz. Baş aşağı gelen baş aşağı yansıyacak. Dik kenar arkadaydı. Yine dik kenar arkada kalacak. Bakın şöyle ne yapacak? Yansıyacak. İşte bu yansıyan. Bu yansıyan atmamız olacak arkadaşlar. Dikkat edin yine dik kenar arkadan geliyordu. Hala dik kenar arkadan gidiyor. Sola döndü. Önce gelen, önce gelen, önce yansımış oldu. Ee, ne yapmıyormuş arkadaşlar? Yansıyan atmada hız, genlik ve genişlik değişmiyormuş. Bunu düzlem aynadaki ışığın yansımasına benzetebiliyoruz. Şimdi serbest uçlu engelde böyle yansıyan ters dönmeden yansıyor. Peki ikinci olarak arkadaşlar, ikinci olarak sabit uçlu bir engelden yansıma. Sabit uçlu engelde arkadaşlar yine önce gelen önce yansır yine geçerli. Önce gelen önce yansır. Bu yine var kural olarak. Sabit uçun serbest uçtan farkı şu arkadaşlar. Yansıyan ters döner. Yansıyan ne yapar? Ters döner. Yani baş yukarı gelmişse baş aşağı, baş aşağı gelmişse baş yukarı olarak dönecektir. Yine genlik, genişlik ve hızda herhangi bir değişiklik yok. Yönler farklı sadece. Şimdi yuvarlak simetrik bir atmamız sabit uçlu engele geldi. Yansıyan arkadaşlar ters dönmüş olarak yansıyacak. Şöyle serbest uç, sabit uçlu engelden yansıyanı bu şekilde olacak. Bu serbest uçla sabit ucu ayırmak için şöyle bir ifademiz var. Serbest uçta yuvarlak içi boş halka vardı. Sabit uçlu engel ise içi dolu bir e, halka. Yani bunu taş gibi düşünürseniz taşa çarpan ters döner, takla atar. Yuvarlak içi boşu da çukur gibi düşünürseniz çukura giren ters dönmez şekilde akılda tutabiliriz.
Şimdi dik üçgen atmayı gönderdik arkadaşlar. İki şey yapacağız. Şöyle çizdik, arayı boş bıraktık. Evet. Bir kere ters dönecek. Peki hangi kenar önce gelmişti? Dik kenar. O zaman dik kenarı önce yansıtıyoruz ama baş aşağı. Baş aşağı şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Yansıyanını çiziyoruz. Dik kenar önde. Bakın yine dik kenar önde gidiyor. Sola yansıdı. Dik kenar önde gidiyor. Yine baş aşağı dik üçgen şeklinde bir atma göndermişiz. Yine şöyle bir boşluk bırakıyorum. Boşluk bırakıyorum. Bu sefer dik kenar arkada geliyor değil mi arkadaşlar? Dik kenar arkada. Dik kenar yukarıda kalacak şekilde arkaya geçecek. Bakın ne yaptı yansıyanımız? Ters döndü ve yine dik kenar bakın arkadan geliyordu. Şimdi yine sola doğru giderken arkada. Evet. Bu arkadaşlar sabit uçlu engelden yansımamızdı. Bunu daha önce Ö S Y M birkaç soruda kullandı. Bu önemli. Evet. Bundan sonrasında arkadaşlar atmaların girişimi, yani üst üste binmesi durumuna bakacağız. Atmaların girişimi. Atmaların girişiminde arkadaşlar yapıcı girişim ve yıkıcı girişim olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Ne demek yapıcı girişim, yıkıcı girişim? <coughs> Yapıcı girişim arkadaşlar atmaların aynı yönlü olarak üst üste binmesi demek. Yani her ikisinin de baş yukarı ya da her ikisinin de baş aşağı olarak üst üste binmesi demektir. Burada arkadaşlar temel kural şudur. Girişim esnasında girişim esnasında genlikler toplanır. Genlikler toplanır. Genişlikler toplanmaz. Genişlikler toplanmaz. Ne demek istiyoruz? Mesela iki tane simetrik, genişliği ve genliği aynı olan özdeş atma. Tam üst üste geldiğinde arkadaşlar girişim anını çizeceğiz sizinle. Genişlik iki x olmaz arkadaşlar. Yine bir x olarak kalır genişlik. bir x olarak kalır. Fakat ikisi de baş yukarı olduğu için iki tane y genliği toplandığı zaman iki y genlikli bir atma meydana gelir. Tam girişim anında. Bu girişim anı. Girişim anından sonra arkadaşlar atmalar hiçbir şey olmamış gibi yollarına devam ederler. Girişim yani genişliği ve genliğini yine ne yapmaz? Etkilemez. Girişimden sonra atmalar hiçbir şey olmamış gibi yollarına devam ederler. Genişlik toplanmıyor. Genlik ne yapılıyor arkadaşlar? Toplanıyor. Peki bunun taralı alandaki bir örneği karşımıza gelsin. Önce üçüncü örnek gösterelim. Sonra ikinci örneği gösterelim. Mesela bir kare ya da dikdörtgen atmayla üçgen atma üst üste bindiğinde nasıl bir durum söz konusu olacak? Şöyle arkadaşlar iki birim karelik bir taralı alan çizelim şöyle.
Kare atmayla üçgen atma üst üste geldiğinde arkadaşlar genlikleri topluyoruz. Mesela kare atmanın solda artı bir genliği var. Yine dik üçgen atmanın solda artı bir genliği var. Bunlar toplandığı zaman iki birim bir genlik oluşturacaktır. Sol tarafta artı iki birim bir genlik. Şurası denge konumu olsun. Denge konumu yayın. Sağ tarafta ise kare atmada artı bir birim genlik varken üçgen atmada hiç genlik yok. Sıfır. Yani en sağda bir ile sıfırın toplamından artı bir genlik oluşacaktır üste bindiğinde. Sonra iki noktanın arasını ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle birleştiriyoruz. Evet. Yeni durumda girişim anı bu şekilde gözleniyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bu üçgeni aldık, karenin üstüne koyduk. Tabii bu her zaman her soruda çok e, işinize yaramayabilir. Bu genlikleri toplama şeklinde. Kare atmanın solunda bir genlik var. Üçgen atmanın solunda bir genlik. Topladık iki genlik. Kare atmanın sağında bir genlik, üçgen atmanın sağında sıfır genlik. Topladık artı bir genlik. Sonra bu artı iki genlikle artı bir genliğin arasını ne yaptık? Birleştirdik. Bu şekilde bir görünüm elde ettik girişim anında. Ortadaki örneğe bakalım. Ortadaki örnek daha değişik bir örnek. Şöyle küçük bir taralı alan yine gösterelim şurada girişim anını gösterme açısından. Şimdi soldan gelen dik üçgen atmanın sol tarafında artı bir, bir birim genlik var. Buradaki atmanın sol tarafında ise sıfır genlik var. İkisini topladığımız zaman tam artı bir birim genlik elde ediyoruz solda. Yine şurası denge konumu olsun. Artı bir birim genlik elde ettik. Bu sefer dik üçgen atmanın sağdan gelenin sağında artı bir birim genlik. Bunun sağ tarafında ise sıfır genlik var. Bunları topladığımız zaman da yine sağ tarafta ne elde ettik? Bir artı bir birim genlik elde ettik. Evet. Sonra bu ikisinin arasını birleştirince arkadaşlar biz ne yaptık biliyor musunuz? Tam dikdörtgen ya da kare bir atma elde etmiş olduk. Birim uzunlukları eşit alacak olursa kare bir atma elde etmiş olduk. Yani iki dik üçgen atmanın böyle üste binme, binmesiyle kare atma elde edildi arkadaşlar. Kare şeklinde bir atma elde edildi girişim anında. Evet. Yapıcı girişimde arkadaşlar bu şekilde bir e, yöntem izliyoruz. Hatta şunu da söyleyelim. Yapıcı girişimde bu girişim anına maksimum genlik adı veriyoruz aynı zamanda. Maksimum genlik adı veriyoruz. Sorularda maksimum genlikli titreşim dediğinde yapıcı girişim olduğunu unutmayalım arkadaşlar.
Evet. Şimdi ikinci durumda da arkadaşlar yıkıcı girişim dediğimiz, yani bir atmanın baş yukarı diğerinin ise baş aşağı geldiği durumda tam girişim anında ne olur ne gözlenir? Bununla alakalı e, bir örneğimize bakalım. Şimdi iki tane özdeş atma fakat biri baş yukarı biri baş aşağı. Genlik arkadaşlar yukarı doğru olanı artı y, aşağı doğru olanı eksi y ile gösteriyorum. Neydi arkadaşlar? Girişim anında girişim anında genlikler toplanır, genişlikler toplanmaz değil mi? Şöyle üst üste tam bindiklerinde şimdi bunun artı y genliği var. Bunun eksi y genliği var. Bunlar birbirini götürünce arkadaşlar şöyle bir düz görünüm elde edilir. Biz buna sönümlenme diyoruz. Sönümlenme. Yani iki atmanın birbirinin genliğini sıfırlaması. Sönümlenme olayı. Bu ne zaman gerçekleşir? Birbiriyle özdeş iki atma bu şekilde üst üste bindiğinde, simetrik iki atma üst üste bindiğinde birbirlerine ne yaparlar? Sönümlerler. Sıfır genlikli bir durum gözlenir. Biz buna da minimum genlik diyoruz. Minimum genlik. Evet, tam sönümlenme anı bu şekilde gözleniyor. Yine dediğimiz gibi girişim atmaların e, yapısında bir değişikliğe sebep olmaz. Yani genişlikleri, genlikleri hiçbir şeyleri değişmez. E, Yollarına devam ederler. Tam girişim anında da böyle bir sönümlenme meydana gelir arkadaşlar. Peki buradaki örneğe bakalım şimdi. Şöyle iki birim karelik bir taralı alan gösterelim. Şimdi soldan gelen dik üçgen atmanın artı bir birim genliği var arkadaşlar. Kare atmanın ise solunda eksi bir birim genlik var. Bunlar toplandığında sıfır genlik oluşur. Yani atmanın girişimin sol tarafında sıfır genlik mevcut. Peki soldan gelen dik üçgen atmanın sağ tarafında sıfır genlik. Kare atmanın sağ tarafında yine eksi bir genlik var. Bunlar toplandığı zaman sağ tarafta arkadaşlar eksi bir birimlik bir genlik elde edilir. Eksi bir birimlik bir genlik elde edilir. İşte buradaki sıfır genlikle eksi bir birimlik genliği birleştirince girişim anındaki görünüm şu şekilde karşımıza çıkar arkadaşlar. Burası yine denge konumu olsun. Evet. Dik üçgen atmanın solunda artı bir, kare atmanın solunda eksi bir. Topladık sıfır. Dik üçgen atmanın sağında sıfır genlik, kare atmanın sağında eksi bir genlik. Topladık eksi bir. Sonra bu iki genliği birleştirdik. Şöyle baş aşağı bir üçgen atma görünümü elde etmiş olduk girişim anında. Evet. Yine şu örneğe bakalım arkadaşlar. Bakın aynı mantıkla yapacağız. Şöyle bir taralı alan üzerinde görelim. Şimdi soldan gelen dik üçgen atmanın artı bir birim genliği var sol tarafta. Sağdan gelen de ise sıfır var. Artı bir sıfır artı bir yaptı. Şöyle artı bir yaptı. Şurası yine denge konumu olsun.
Sağdan gelen atmanın sağ tarafında eksi bir birim genlik, soldan gelen atmanın sağ tarafında sıfır genlik. Topladığımız zaman ne yapar? Eksi bir birim genlik yapar. Evet, şöyle aşağıya indirdik. Eksi bir birim genlik. Sonra bu artı bir birim genlik noktasıyla eksi biri birleştiriyoruz. İşte size şöyle yatık bir Z harfine benzer bir görünüm karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar bunun benzerini daha önce sınavda aynen bu tarzda bir girişim şeklinde sormuştu. Evet, böyle noktalar şeklinde arkadaşlar en sol en sağ şeklinde yapıp iki nokta arasını birleştiriyoruz. Tekrar edelim. Solda artı bir birim genlik, burada solda sıfır. Topladık artı bir. Sağda sıfır genlik, sağda eksi bir birim genlik. Topladık eksi bir. Solda artı bir, sağda eksi bir. İkisini birleştirdik. Şu şekilde bir atma görünümü elde ettik arkadaşlar.